Bugün Allah kısmet ederse inşallah Cuma namazından bahsedeceğim. Ve son konu olarak inşallah, yani biz Cuma namazı kaç rekattır? Farzı hangisidir? Zuhru ahir hangi namazdır? Nasıl niyet etmemiz lazım? Cuma namazını ben şunu inanıyorum ve şunu biliyorum ki, şahit oluyoruz çünkü, Cuma namazını bizim Cuma'ya gelen cemaatimizin %90'ı, hatta daha fazlası, ben daha iyimser söyleyeyim, %90'ı Cuma'nın ilk sünneti ve farzı dışında sonraki kıldıkları ne rekat ne olduğunu, zuhru ahir namazı ne namaz olduğunu, biz niye kıldığımızı dahi, bunu dahi bilmiyoruz. Cuma namazı en basitinden bak. Bizim çıkan cemaatimizde şöyle bir tutalım, gel hacı abi, Cuma namazı kaç rekattır desek %90'ı buna dahi cevap veremiyor. Ve biz cuma namazı bize farz, 5 vakit namaz gibi cuma namazı farz. İşte kimlere farz? En fazla problem olan noktalardan bir tanesi şu: adam fabrikada çalışıyor, cuma namazına patronu göndermiyor. Bu adam mesul mü değil mi? İnşallah bu konular üzerinde durmaya çalışacağım. Önce şöyle kısaca cuma namazının kılınışını tarif edeyim. Allah kısmet ederse biz de aklımıza bu şekilde, çünkü biz ömrü hayatımız boyunca her hafta cuma namazı kılıyoruz. Her hafta farz ibadet bize. Biz cuma namazını öncelikle nasıl kılınır? Hangisi farz, hangisi sünnet, hangisi vaktin sünneti, zuhru ahir namazı ne? Bunları hemen kısaca ifade edeyim. Ondan sonra cumanın toplamda 12 tane şartı var. Edasının şartları var, bir de vücub şartları var. Yani cuma kimlere farz? Kimlere farz değil? Bunlar üzerinde inşallah konuşalım. Değerli kardeşlerim, öncelikle hani biz ne yapıyoruz? Cuma günü öncelikle 4 rekat bir namaz kılıyoruz. 4 rekat. Farzından önce kıldığımız 4 rekatlık. Yani imam minbere çıkıp hutbe vermeden önce Cuma'nın 4 rekat ilk sünneti var. Yani niyet ettim bir kimse salat sünnetil cuma dedikten sonra o kılmış olduğumuz 4 rekatlık sünnet Cuma'nın ilk sünnetidir. Niyet ettim Allah rızası için cuma namazının ilk sünnetini kılmaya deyip kişi niyet eder, ardından tekbirini alır, 4 rekat Cuma'nın ilk sünnetini kılar. Peki bu Cuma'nın 4 rekatlık ilk sünnetini nasıl kılacak? Problem bu. Ve ben ibadetimi işte zamm-ı sure okuyacak mıyım, Fatiha, işte bunlar. Biz öğlen namazının ilk sünnetini nasıl kılıyorsak cuma namazının ilk 4 sünnetini de aynı şekilde kılacağız. Yani Fatiha okuyacağız, zamm-ı sure okuyacağız 4 rekatında da. 4 rekatında da bu şekilde kılacağız. Yani öğlen namazının ilk sünnetini nasıl kılıyorsak Cuma'nın ilk sünneti 4 rekatlık ilk sünneti de aynı şekilde eda edilir, aynı şekilde kılınır. Tamam, bundan netiz. Ardından sonra iç ezan okunuyor. İç ezan okunduktan sonra imam minbere çıkıyor, hutbe irad ediyor. Hutbe irad ettikten sonra ardından işte hutbeyi okuduktan sonra, hutbeyi İmam Efendi bitirdikten sonra kâmet getiriliyor, Cuma'nın farzına geçiliyor.
Hutbe nedir? Hutbenin şartları nelerdir? Onlar üzerinde de konuşacağız. Şimdi değerli kardeşlerim, farzı da Cuma'nın farzı 2 rekattır. Ne etti? İlk 4 rekatı Cuma'nın ilk sünnetiydi. Niyet ettik. Niyet ettim Allah rızası için Cuma namazının ilk sünnetini kılmaya. Tamam. Ondan sonra niyet ettim Allah rızası için 2 rekatta farzı var ya. Niyet ettim Allah rızası için Cuma namazının farzını kılmaya diye imama tabi oldum, imama uydum diye niyet edilir. Burada imama uyduktan sonra Sübhaneke duası okunur. Ondan sonra hiçbir şey okunmaz. İmama tabi olmuşuzdur biz artık. İmama uymuşuzdur. Hatta şunu da ifade edeyim. Ne yazık ki bizim yaptığımız, bilmediğimiz daha doğrusu. Bilsek zaten bilerek insan bir hatayı, bir yanlışı yapmaz. Değerli kardeşlerim, bu genel bir kaide söylüyorum. Biz namaza durduğumuz zaman biraz namaza durmakta geç kalmışızdır. İmam tekbirini almış, Sübhaneke duasını okumuş, Euzu Besmele çekip Fatiha'ya başlamışsa eğer, biz Sübhaneke okumakta artık ne yapmayacağız? Sübhaneke okumak için uğraşmayacağız. Yani imam Fatiha okumaya başladığı dakikadan itibaren artık biz imama uymuşuzdur. Sübhaneke okumak için uğraşmayacağız. Sübhaneke duasını okumak sünnettir. Artık orada imama tabi olduğun için sen Sübhaneke duası okumak için ne yapmayacaksın? Acele etmeyeceksin. Artık Sübhaneke okumana gerek yok demektir bu. Biz imamla beraber eğer tekbir almışsak, imam daha Fatiha başlamamışsa o zaman Sübhaneke'yi oku. Problem yok. Şimdi Cuma namazının 2 rekat farzını da imamla beraber, imama tabi olarak zaten cuma namazı münferit kılınmaz. Münferid olarak tek başıma ben cuma namazı kılacağım diye böyle bir şey yok. Böyle bir uygulama yok. Cuma namazı cemaatle birlikte, imamla birlikte, imama tabi olunarak kılınır. Kılınan bir namazdır. Ardından sonra farzını kıldık. Cuma'nın farzından sonra kıldığımız 4 rekat daha namaz var. Toplam bakın. İlk 4 rekatını kıldık Cuma'nın sünnetini, ilk sünnetini. Cuma'nın farzını imamla beraber kıldık. Ardından kaç rekat kılıyoruz biz? 4, 4, 2 kılıyoruz değil mi? Farzından sonra kıldığımız. Cuma'nın farzından sonra imam selam verdi. Müezzin efendi Allahümme ente selame dedi. Ondan sonra 4 rekat daha kılıyoruz ya. O Cuma'nın son sünnetidir. Nasıl niyet edeceğim? Niyet ettim Allah rızası için Cuma namazının son sünnetini kılmaya. Cuma namazının son sünneti kılmaya kaç rekat? 4 rekat. Burada da aynı şekilde biz öğle namazını kıldığımız şekilde, sünnetini kıldığımız şekilde aynı şekilde kılınır. Cuma'nın son sünneti de. Şimdi Cuma'nın ilk sünneti 4 rekat. 2 rekat farzı, 4 rekatta Cuma'nın son sünneti olmak üzere Cuma kaç rekat? 10 rekat. Cuma 10 rekat.
Burada netiz. Tamam. Yani bunu öğrendik. Tamam, ben 10 rekat cumayı kıldığımda cuma namazını tamamlamış oluyorum. Şimdi geriye kaldı ne? 4 rekat zuhru hayır namazını kılacağız. Ardından da vaktin son sünneti olan, vaktin sünneti olan 2 rekat daha namaz kılıyoruz. Doğru mu? Toplamda 16 rekat oluyor. Şimdi değerli kardeşlerim, zuhru ahir namazıyla vaktin son sünnetini biz niçin kılıyoruz? İşte onların cevabını inşallah şimdi Cuma'nın vücub şartlarıyla Cuma'nın edasının şartlarını işleyince anlayacağız. Biz zuhru ahir namazı en fazla kafamızı kurcalayan noktalardan bir tanesi. Adam farzı kılıp çıkıyor. Farzı kılıp çıkıyor. Cuma'yı farzı kıldıktan sonra çıkıyor. Cuma namazı oluyor mu olmuyor mu? Cuma tam mı? Veya ben zuhru ahir namazını kılmam mı uygun, kılmamam mı daha uygun? Bunları inşallah cevaplamaya çalışacağım. Şimdi değerli kardeşlerim, şunu ifade edeyim öncelikle. Cuma'nın edasının hatta şöyle ifade edeyim. Cuma'nın öncelikle kimlere farz olduğunu, Cuma'nın vücub şartları 6 tane. Cuma'nın vücub şartları 6 tane. Cuma kimlere farzdır? Öncelikle birincisi, Cuma namazı erkek olanlara farzdır. Cuma namazı kadınlara farz değildir. Peki bir bayan cuma namazına gelip cuma namazını kıldığı zaman ne olur peki? O kimse cuma namazını, bir bayan cumaya gelip cuma namazını kılarsa tekrardan öğle namazı kılmasına gerek yoktur. Yani bir kimse bir bayanın cuma kılmaz diye bir şey yok. Peygamberimizin sünnetinde ne var? Peygamberimizin sünnetinde bir bayanın evinde öğle namazını kılması daha uygundur, daha faziletlidir. Ama olur ya, bir şekilde cuma namazına gelmiştir. O kimse cuma namazını, bayan olan kimse cuma namazını kılmışsa tekrardan öğle namazını kılmasına gerek yoktur. Cuma'nın vücub şartının birincisi erkek olmaktır. Erkeklere farzdır yani. İkincisi, hür olanlara farzdır cuma namazı. Hür olanlara farzdır. Bir kimse hapiste ise, soru bu. Bir kimse hapiste ise, hapishanede ise, içeri girmişse bu kimseye cuma namazı farz değildir. Cuma'nın çünkü ikinci şartı bir kimseye vacip olması için hür olması gerekir. Eskiden kölelik vardı, kölelere farz mıydı? Değildi. Bu da aynı şekilde. Yani bir hapiste ise veyahut da deminden söylediğim mevzu en fazla kafamızı kurcalayan problemlerden bir tanesi. Hocam ben fabrikada çalışıyorum diyor. Benim veya fabrika değil, farklı bir iş yerinde çalışıyorum diyor. Benim patronum diyor abdestli namazlı bir kimse değil. Abdestli namazlı kimse olmadığı için kendi işçisini de ne yapmıyor? İslami hassasiyeti yok. Müslümanlık hassasiyeti olmadığı için kendi işçisini, kendi altında çalıştırdığı insanları da cuma namazına göndermiyor. Cuma namazına göndermiyor. Çünkü cuma namazından çıkasıya kadar saat 2 olacak, işte mesai 1.30'da başlıyor. Bu sebeple diyor ben seni cuma namazına göndermeyeceğim diyor. Göndermem diyor. Bu kimse vebal altında mıdır? Şimdi değerli kardeşlerim, kişi nerede çalışıyorsa çalışsın, şayet hür değilse, başka bir kimseye bağlı ise, aynı hapiste olan kimse gibi bir kimse de eğer cuma namazına patronu izin vermiyorsa vebal ve sorumluluk patronuna aittir. Göndermeyen kimseye aittir. Bu sebeple de kişi eğer cuma namazına gelemiyorsa ne yapacak? Ona ne farz? Veya hapiste olan kimseye ne farz? Öğle namazını kılmak farz. O kimse cuma namazı o kimsenin üzerinden düşer. Ona farz olan öğle namazını kılmalı. Üzerine farz olan öğle namazıdır. Bu sebeple de hür olmayanlara cuma namazı farz değildir değerli kardeşlerim. Üçüncüsü, cumanın vücub şartlarının üçüncüsü, cuma namazı mukim olanlara farzdır. Mukim olanlara, yani seferde olan, yolculuğa çıkan bir kimseye cuma namazı farz değildir. Ancak olur ya cuma vakti otobüs durmuştur, şurada şoför demiştir ki cuma namazı kılalım ki olmaz da hiç karşılaşmadık ama olur. Cuma namazı mukim olanlara farzdır. Seferi olan, yola çıkmış olan, yolda olan bir kimseye cuma namazı farz değildir. Farz olan nedir? Öğle namazını kılacak o kimse. Cuma namazı onun üzerinden düşer. Üçüncüsü de bu. Dördüncüsü, cuma namazı sağlıklı olanlara farzdır. Sağlıklı olanlara farzdır. Cuma'nın diğer bir şartı sıhhattir. Adam korona olmuştur. Ki elhamdülillah öyle bir artık sıkıntı yok. Hatta şunu da söyleyeyim, Domaniç'te hiçbir vaka artık kalmamış şu an. Daha bu birkaç gün önce, bir gün veya dün veya bugün yani. Yani pozitif bir vaka artık Domaniç'te yok. Onu ifade edeyim. Yani geçtiğimiz zamanlarda, koronanın en fazla olduğu dönemlerde ve aynı şekilde diğer herhangi bir rahatsızlığı varsa, yani yatalaktır veyahut da bir şekilde farklı bir problemi varsa bu kimsenin cuma namazı bu kimseye yine farz değildir. Olur ya bizim babamız rahatsızdır, yatalaktır, cuma namazı buna farz değildir. Öğle namazını kılacak bu kimsede. Aynı şekilde değerli kardeşlerim. Şimdi en önemli problemlerden bir tanesi şu. Hocam diyor ki ben hasta bakıcısıyım. Hasta bakıyorum. Kendisi sağlıklı, kendisi sıhhatli. Ama bir kimsenin hasta bakıcılık yapan bir kimsenin kendi o baktığı hastaya eğer bir zarar gelecekse yanından ayrılamıyor, mümkün değil. Hastaya bir zarar gelecekse bu kimseye de cuma namazı farz olmaktan çıkar, farz olmaktan düşer. Evinde babasına bakıyor, hocam yanından ayrılamıyorum. Eğer bir bakacak bir bayan kimse de yoksa bu kimseden ne olur? Cuma namazı düşer değerli kardeşlerim. Cuma namazı ona farz olmaz. Beşincisi, gözleri sağlıklı olmayan ama olanlara da cuma namazı farz değil.
Hatta İmam-ı Azam, bizim mezhep imamımız İmam-ı Azam'a göre camiye getirecek bir kimse bile olsa cuma namazı ona farz değildir. Ama olanlara, gözleri görmeyen, kör olan bir kimseye de cuma namazı farz değildir. Niçin? Cuma'ya gelme imkanı olmadığından dolayı. Ancak bizim iki tane İmam Ebu Hanife'nin talebesi İmam Muhammed ve İmam Yusuf'a göre ise bir kimsenin evinde, ama olan bir kimseden bahsediyorum. Bir kimsenin evinde, evinden camiye kadar getirebilecek bir kimsesi, yakını, eşi, dostu var ise cuma namazı ona da farzdır diyorlar. Biz burada nasıl hareket edeceğiz? Eğer bizim yakınlarımızda ama olan bir kimse varsa, biz de cumaya getirebiliyorsak eğer bu kardeşimizi, o kimseyi, o ama olan kardeşimizi cuma namazına getirmemiz daha uygun olur, daha eftal olur değerli kardeşlerim. Buna dikkat etmemiz lazım inşallah. Altıncısı ve son şartı cuma namazının farz olmayan, özellikle cuma namazının farz olması için ayakları sağlıklı olmayan, ayakları kesik olan, yani topal ve benzeri, ayakları kesik olan kimseye de cuma namazı farz değildir. Aynı ama olan kimse gibidir bu kimse de. Bundan dolayı ayakları olmayan bir ayağı veya iki ayağı, ayakları yok ise, cumaya gelme imkanı da yok ise bu kimseye cuma namazı farz değildir değerli kardeşlerim. İnşallah bunlara dikkat edelim. Şimdi Cuma'nın edasının şartları var değerli kardeşlerim. Bunları hemen kısa kısa ifade edeyim, bitireyim. Cuma namazı öğle namazı vakti içerisinde farzdır. Yani öğle vakti çıktıktan sonra bir kimse, bir cemaat bile olsa öğle vakti çıktıktan sonra cuma namazını kılamaz. Cuma namazına aynı zamanda kazası da yoktur cuma namazının. Yani öğle vakti çıkmıştır diyelim ki, bugün cuma diyelim ki, öğle vakti çıktıktan sonra ben işte cemaat olarak bile olsa cuma namazının kazası olmaz. Cuma namazının vakti öğle namazının vakti içerisindedir. Öğle vakti içerisinde kılmak gerekir. Farz olan birinci farzı edasının budur. Vakit yani. İkincisi cemaat olacak. Cuma namazı kılınabilmesi için bizim mezhebimize göre, Hanefi mezhebine göre imam dışında en az 3 tane cemaat olması lazım. Bak küçük köylerimiz özellikle. En az imam dışında 3 tane cemaat olacak Hanefi mezhebine göre. 3 tane cemaat olmazsa o kimseden cuma namazı, o köyden cuma namazı düşer, en yakın bir köye gidecekler. En yakın bir yerde namaz kılacaklar. Yani imam dışında en az 3 tane cemaat olmalı. Cuma'nın edasının şartlarından bir tanesi de cemaattir. Hanefi mezhebine göre de en az 3 kişi olması gerekir. Üçüncüsü, cuma namazı kılınabilmesi için şehir veya şehir hükmünde bir yer olmalı. Şimdi günümüzde şehirler artık çok büyüdüğü için, şu an günümüzde herhangi bir yerde farklı camilerde Sultan Alaaddin'e herkese toplamamız mümkün değil. Bundan dolayı da farklı camilerde ne yapılabilir? Cuma edası, cuma namazı kılınabilir. Şimdi değerli kardeşlerim, diğer bir şartı, İzin olması gerekiyor. Genel bir izin. Yani devlet başkanının izni olmadan bir yerde cuma namazı kılınamaz. Devlet başkanı eğer izin vermiyor veyahut da devlet başkanının izin verdiği bir imam, bir imam efendi cuma namazı için görevlendirilmesi lazım. Buna biz izin-i am diyoruz. Yani genel bir izin olmalı. En fazla problemli olan noktalardan bir tanesi şu. Özellikle cumanın farz olması için hani cumanın dışarıdan gelen cemaate açık olması lazım. İşte kursta veyahut da bilmem cemaatte, şurada burada, farklı cami dışında umuma açık olmayan bir yerde cuma namazı kılmak caiz midir, sahih midir sorusu. Değerli kardeşlerim, cuma namazının sahih olabilmesi için halka açık olmalı ve devlet başkanının izni olmalı. Yani dışarıdan bir kimse gelmeyen, dışarıdan bir kimsenin katılmadığı, sadece orada bulunanlar, işte yurtta veya kursta, neyse Kur'an kursunda bulunanlar sadece cuma namazını kılıyorsa, dışarıdan bir kimse gelmiyorsa orada cuma kılmak sahih olmaz. Yani halka açık olmalı. Ha bu şu demek değil. Hocam bizim kapımız açık. Kur'an kursunda şurada burada. Hocam kim gelirse gelsin kapımız açık diyorsa eğer, ha o zaman orada cuma namazı kılmak sahihtir. Bunda hiçbir sakınca yok. Orada kılanların da cuması sahih olur, caiz olur. Bunda problem yok. Şimdi birkaç cümleyle şunu da ifade edeyim inşallah bitireyim değerli kardeşlerim. Cuma'nın faziletiyle alakalı özellikle en fazla böyle karşılaştığımız noktalardan, hususlardan bir tanesi şu. Bir kimse bilerek 3 cumayı eğer terk ederse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki o kimsenin kalbi mühürlenir buyuruyor. Hiçbir mazereti olmaksızın, hiçbir bahanesi olmaksızın eğer bir kimse cuma namazına gelmez, cuma namazını eğer terk ederse o kimsenin kalbi mühürlenir diyor değerli kardeşlerim. Bu sebeple de bizim her ne işimiz varsa çok zorunlu bir mazeretimiz olmadıkça bir kimse mutlaka cuma namazına gelmeli. Cuma namazı o kimseye farzdır. Bu sebeple de inşallah biz bunlara dikkat edelim. Rabbim özellikle Peygamberimiz buyuruyor ki bir kimse cuma vaktinde öyle bir vakit vardır ki o vakitte eğer dua ederse duası mutlaka makbul olur, duası mutlaka kabul olunur buyuruyor. Bu sebeple de cuma namazı bizim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den ta ki günümüze kadar bizim bayramımızdır. Bu sebeple de inşallah cuma namazlarımıza dikkat edelim. Bu şekilde cuma namazlarımızı eda etmeye çalışalım. Rabbim yapmış olduğumuz ibadetleri kabul ve makbul eylesin.